<laughs> Vloglarımı özlediğinizi düşünüyorum. Özellikle yatağımda başlayan vloglarınızı gerçekten özlediğinizi düşünüyorum. Ee, vloglarımı özlediğinizi düşünüyorum. Herkese tekrardan selam. Enerjik bir giriş yapayım dedim. Bugün bir cumartesi. Ben saatlerdir evdeyim ve şu an saatin kaç olduğunu bile bilmiyorum. Yani o derece. Ee, bayağıdır evdeyim. Yaptığım tek şey, yaptığım birkaç şey. Video editledim, oje sürdüm. Şimdi yargı izliyorum. Şöyle bir şey vereyim size, bir bilgi vereyim. Türkiye'de yargı yok. Yani yargıyı sadece televizyondan izleyebiliyorsunuz. Yani böyle YouTube'a girdiğinizde yargının full bölümü yok. Çok acayip. Neyse, şimdi geldim. Yargının otuz dördüncü sezon finalindeyim. Ve artık uzun vloglara da her tekrardan merhaba diyeceğiz. Çünkü hani Türkiye'de böyle on beş on dakikalık falan videolar attığımı biliyorum. Şimdi hani yirmi dakikalara çıkacak muhtemelen. Da ayrıca denemeli alışveriş, back to school yani okul alışverişi videoları falan gelecek muhtemelen. Ee, yani böyle çok heyecanlandım şu an. O zaman cumartesi günü vlogumuz başlasın. Uzun zaman olmuş tabii ki video çekmeyeli. O yüzden ben hazırlanmaya başladım ve tamamen unuttum Ee, size neler yaptığımı göstermeyi. Şimdi şöyle, e, The Balm'ın bir e, brow ne o? <clears throat> Kaş pomadını aldım, powder'ını aldım. Birazcık koyu almışım galiba. E, testerları yok biliyorsunuz ki. O yüzden kaşlarım biraz garip oldu. Ben normalde bilmiyorum biliyor musunuz ama e, Biolis'in bu kaş kalemini kullanıyorum. Çünkü gerçekten tam olarak kendime uygun kaş kalemi bunu bulabildim. Bu. Ama e, bu kötü mü bilemiyorum. Gerçekten o kadar kararsız kaldım ki anlatamam size. Aynı zamanda arkada bir tane dizi açtım öylesine. O da oynuyor. Şey, yani tam emin değilim ne kadar düzgün oldu kaşım ama zaten şöyle bir dışarı çıkacağız. Annemle galiba sushi yemeye gideceğiz. Ay, tripod kaydı. Annemle sanırım sushi yemeye gideceğiz. Yani böyle biraz garip oldu kaşlarım ama çok da kötü değil diyelim. Şimdi son olarak göz makyajımı yapıp artık e, kombinimi seçip dışarı çıkacağız. Hadi bakalım. Evet. Size Biolis'in bu Fake It Till You Make It maskarasından bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Bakın farkını görebiliyorsunuz zaten. Şöyle bence bu teleskopiğin biraz muadili gibi düşünebilirsiniz. E, fırçası falan da o şekilde. O kadar ince bir fırçası var ki kirpikleri çok güzel kavruyor ve tek tek ayırıyor. Ben bayağı başarılı buldum.
Çünkü değil mi? Hep aynı insanlarla çalıştım kardeşim. Hep aynı insanlarla.
Ben hazırım.
Ay hava ne güzelmiş. Bu kırmızı, kırmızımsı rujla sürekli böyle öpesim geliyor. Geldik, bu bizim en sevdiğimiz sushici. Gerçekten çok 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 güzel. Ve uzun zamandır yemiyorum yani iki buçuk aydır. Bu arada burada sadece hani şey yok. Sadece sushi yok.
Yes,
Hmm. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ay muazzam. Şimdi bir tane de salata, salat diyecektim. Salata söyledim. O da gelecek. Çok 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 güzel. Bakın şimdi. Bununla başlıyorum. Avokadolu olanla. Ah, avokadolarını düşürdüm.
Ah.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Hmm. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. T J Maxx'e geldik bu arada. Şimdi şöyle şeylere bakıyordum ki şunu gördüm. Çok tatlı. Bakın. Bu. Ondan sonra bir de şurada bir palet gördüm. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Ay, şey paleti. Aa, dur, çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ee, ne bu? Allah Allah, unuttum. Far paleti. Bu Revolution'ınki üç dolara düşmüş. dört dolarmış. üç dolara düşmüş. Bayağı güzel bu. Bunu alabilirim. Ondan sonra şöyle bir indirime bakayım dedim de. Şimdi bakın. Bir tane palet buldum. Çok güzel. Ve renkleri de çok güzel görünüyor. Of, bunlar ne ya? Dur açayım. Şimdi size az önce T J Maxx'te başıma gelen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bir tane çocuk e, geldi ve bana dedi ki hani öylesine yani benim YouTuber olduğumu bilmiyor. <laughs> Şey, benim YouTube kanalıma abone olur musun falan dedi böyle. Çocuğun da yetmiş yedi abonesi varmış bu arada. Ondan sonra ben dedim ki
Çocuk dediğin kaç yaşında Ece?
altı yedi falan.
İnanmıyorum.
Ondan sonra ben dedim ki tabii ki olurum ama benim de YouTube kanalım var. Ben, sen de ol benim işte YouTube kanalıma dedim. Sonra bana bir sürü bir şeyler soruyor. Ben dedim ki ben bilmiyorum. O sorduğun şeyleri ben bilmiyorum <laughs> falan oldum böyle. Ondan sonra çok çok ta- çok tatlı bir çocuktu. Babası da orada izliyor ama ben çocuğun şeyine bayıldım. Özgüvenine falan bayıldım yani hani. Direkt böyle geldi ve sordu bunu. Ben altı yaşındayken böyle bir şey yapamazdım yani. <laughs> Ee, çok tatlıydı. Abone oldum çocuk sana.
İzle bunu. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Semi Megamind şuraya koyacağım. Ona gidip abone olur musunuz? Sonuçta yani hani onu mutlu etmek olsun amacımız. Onu böyle ona böyle hani otuz kırk kişi de gelse gayet mutlu olacağını düşünüyorum. O yüzden şuraya koyduğum ismi takip edin. Lütfen e, bunu yapın benim için. Ve Ingles'a geldik. Market, okul ama okul Amerika ha? Amerika <laughs> vlogları başlamıştır. Az önce bir tane yorum okudum. Bana bir tane biriniz videolarını izlemek huzur veriyor yazmışsınız. Gerçekten çok seviyorum sizi. <laughs>
<laughs> Ben de seviyorum. Evet, biz de seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Beni, beni ilk defa gördünüz değil mi? Bu kadar yakından. İşte benim kızım. Aşkım benim. Beni çok merak ediyordunuz. Ben de biliyorum onu.
Ha, o yüzden eminim oluyorsun.
Evet, babam iyi bir karpuz seçicidir inşallah. Bakacağız.
Bak, karpuz seçeceksen şuradaki bak şeylerine çok dikkat etmek gerekiyor. Görüyor musun? Bak böyle.
Öyle mi?
Tabii bu şu çizgiler, bak şu çizgiler bu karpuzun aslında bak şu görüyor musun?
Ha.
Şu çizgiler bu karpuzun aslında olgunlaştığını ve e, yok gerçekten kabak olmadı. Siz yokken çok araştırdım bunu. Çünkü çok karpuz yedim.
<laughs>
Çok internetten, Google'dan araştırdım. Bu şeyler, e, bu damarlar, şuradaki bak şu damarlar karpuzun olgunlaştığını gösteriyormuş.
Öyle mi? Aa.
Neyse hadi inanalım bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Bence atıyor bayağı. <laughs> Diyoruz.
Bunun da e, evet arkadaşlar bunun da e, en önemli özelliği şurasına dokunmanız.
<laughs> Evet.
Eğer burasına dokunduğunuzda hafif bir yumuşaklık hissederseniz bilin ki kabak bir e, kavun almıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Ve tabii ki seçerken hepsi aynı fiyat olduğu için mümkün olduğu kadar uyanık olmanız lazım. Ve en büyüğünü seçmeye çalışmanız lazım. Bu çok önemli.
Evet. Evet, öyleymiş. Bakalım. Bakalım Can Bey hangisini seçecek? Evet.
Bunda bir yumuşaklık var hissediyorum.
Bir dakika, bundan, buradan, buradan mı bahsediyorsun?
Evet.
Tam şuradan.
Şu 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 güzel. Şu rengi de güzel bak.
Evet, harika. Evet, şöyle gösterelim. Bu taktiklere önem gösteriniz lütfen. Babamla market alışverişi.
Evet arkadaşlar. E, şimdi ekmek seçiyoruz.
<laughs> Kanalımı ele geçir. <laughs>
Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, hangi ekmeği tercih ediyorsunuz Can Bey?
Evet şimdi e, perfectly, perfectly crafted gördüğünüz gibi e, thick slice white.
Evet. Sliced ve beyaz olacak arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Beyaz ekmek.
Şu anda görmüş olduğunuz
Multigrain'i de güzel Cancım onun. Multigrain'i de güzel. Multigrain al istersen.
her şeye bir karış.
<laughs>
Her şeye yani ben ben bilmiyorum çünkü.
Ve bir dakika, ben kendi ekmeğimi de göstermek istiyorum. Nerede benim ekmeğim? Hani ben hangisini yiyordum? Ha?
Aşkım seninki thin cut olacak.
Benimki thin sliced'tı.
Thin.
Thin sliced.
Cano brioche style var.
Yok.
No.
Absolutely.
No. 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 Evet, buldum. Ben buldum kendimkini. Babam gibi sağlıksız beslenmediğim için ben delightful ve e, neydi buğdaylı olan ekmeği tercih ettim. Normalde bunu da organik tercih etmiyorum ama bu tek kalmış.
Ah, annem. Annem nerede? Evet, annem. Annem bulamıyoruz.
Annemi bulamıyoruz. Annemi bulduk.
Evet, şimdi kahve.
Evet, şimdi kahve <laughs> seçimine geldik.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Başka.
Bunu yapmadan duramıyorum nedense.
Çünkü kamera olunca biraz öyle oluyor galiba.
Evet, şimdi e, bakın Gevalia diye bir kahve var.
Hangi kahveyi tercih ediyorsunuz Can Bey? Gevalia.
Gevalia.
Yazın nerede olduğunu
O fiyat fiyatlar çok pahalıymış ya.
buna karar verilmiştir.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Kaçıncı bu?
Bilmiyorum. Böyle buradan alınabilecek e, bir şey göstereceğim.
Evet.
Az sonra.
Tamam.
Bekleyin. İnanamayacaksınız.
<laughs> Evet. Bakın.
Evet.
Şimdi Ben and Jerry Cookie Dough bulacağız.
Şu
Aa, şu, yukarıda var Ece, chocolate chip cookie dough.
Chocolate chip daha
O mu Demir'in istediği?
Evet, bu.
dough.
Demir onu istiyor.
O mu istiyor?
Buna
Kaç dolarmış? İki tanesi yedi dolar.
chocolate chip iki tanesi yedi.
Tane, tane, e, tanesi kaç dolar?
Bir tane daha al o zaman.
altı otuz sekiz.
O, o zaman iki tane al. Mantıklı.
Bayağı iyiymiş şeyi.
O zaman başka bir tane daha al.
Evet.
Brownie Batter Core. Güzelmiş bu.
Ya da e, chocolate caramel cookie dough.
Chocolate caramel cookie dough. Bayağı şeyliymiş.
Caramel chocolate cheesecake.
New York, New York. <gasps> Caramel chocolate cheesecake.
Strawberry cheesecake.
Caramel chocolate cheesecake. O da güzelmiş ya.
Strawberry cheesecake
Güzel görünüyor.
İşte bu en kötü
alalım mı?
Alalım.
en kötü şey burada bu.
<laughs> Seçemiyoruz.
Bunları seçememek.
Bir de hani buranın üç katı.
Tam strawberry cheesecake istiyorum ben.
Bakayım. Tamam.
Evet.
Annenin annenin dediğine alalım.
Alalım hadi. Hadi bunu alalım. Bu ikisini alıyoruz.
İki tanesi şimdi yedi dolar mı oldu?
Şimdi iki tanesi yedi dolar. Bir tanesi yedi dolarken ikisi yedi dolar. Bence bayağı iyi.
Bir tanesi altı otuz sekiz iken ikisi yedi
Evet.
E neredeyse yedi dolarmış.
dolarmış. E, kartınız var mı? Ingles kartı.
Bende var.
Çok güzel.
I have that.
Bende var. <laughs> I have got to.
Ay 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 ay. Ay.
Tamam, kameraya çeker misin? Alışkın değilim ben Ece gibi.
Ne kadar ne kadar çok istekliymişim ben de kameraya çıkmaya
Paparazzi.
Evet.
yıllar sonra.
Alacaksın.
Ben ben size göstereceğim az sonra.
Hani ha, tamam, onu bekleyelim.
Az sonra. Az sonra göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız. Ama beklentiyi amma yükselttim değil mi?
Evet.
<laughs> Gerçekten kimse yok arkada. Ne alacağını merak ediyorum.
Bunu ben yeni keşfettim. Sabahları kahvaltıda yenir.
Ha.
Bakalım, bilin bakalım nedir?
Nutella. Nedir?
Pişi.
<laughs> Pişi, evet.
Ha, şunlardan alır mısınız çocuklar? Bunlar, hayır, e, o lime.
Alırız.
Lime alıyorsun.
Lime.
Sıfır, evet bu zero sweetener olması
Sıfır kalori midir?
Evet.
çok iyi Ece.
E, bu Innocent.
Evet. Aa ne güzelmiş.
Evet bu.
Çok innocent. Ee, şey de alalım Cancım, e, su da alalım.
E, bunların fiyatı beş on.
Baba denedin mi?
Tabii hep bunları içmiştim siz yokken.
Hepsini denedin mi?
Evet. Şu hibiskus kötü. Şu, şunu denemedim.
Peki Cancım neden neden bunlara döndün?
Şunu alır mısın? Grapefruit.
Seni bunlara kim döndürdü?
Evet, beni bunlara döndüren e, en değerli varlık ve şahıs e, yanımda.
Ben merak ettim bunları şu an.
Sevgili karım. Aşkım. Ben hep zero bir şeyler içerdim.
Evet.
Coca-Cola Zero vesaire gibi. Ama reklam olmasın.
Evet. Aynen.
Ondan sonra bir gün dedi ki bunları içerken dedi çok şey e, kaybediyorsun hayatta dedi.
Kesinlikle. O yüzden. Neymiş seninki?
Cereal. Kesin cereal. Bu, bu reyondayız.
Bilemem. Bilemem. Gidiyoruz. Az kaldı.
Hadi bakalım.
Az sonra.
Şunlar neymiş?
Light up. Şey ya.
Allah Allah.
Bakın bunu gösterelim. Bilmiyorum bu ne. Ha şey ya.
Parmağını takıyorsun yakıyor, yanıyor mu?
Evet galiba. Aynen öyle.
Ne işe yarıyor?
Ay granola mı alsak?
Hmm, ne buldun Cancım sen?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bak bak.
Heyecanlı mısınız?
Evet çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar hepinize tekrardan selam.
Seninki Crave'dir.
Hemen hemen yakınındayım.
Crave'dir.
Mini
Hemen
C.
Frosted. Ben, ben de bunları çok seviyorum.
Cinnamon roll.
işte işte her sabah kahvaltıda bunlardan yedim. Hele bunların çileklisi var, inanılmaz. Cinnamon alabilirsin. Çünkü diğerleri yok, cinnamon yok.
Evde var galiba cinnamon. Yok mu?
Ben bunun şeyini çok seviyorum.
Black blueberry'lisi var.
Ben bunun düz versiyonunu çok seviyorum.
Hmm.
Böyle şey kaplı değil de
Düm, şey, e, frosted değil.
frosted olmayanını seviyorum.
Ama bunlar bulunmuyor kolay kolay. Çok satılıyor demek ki hiçbir yerde ben e, bunları artık bulamaz oldum.
Şey çok güzel. Nerede ya? Ee, onların direkt sade versiyonu.
Sadesi yok. Evet, kalmadı. Kalmadı. Yeni e, bitmiş. Abi işte bu sade versiyonu. Gel yavrum.
Sade mi?
Bu değil mi? Aa, ama bu da frosted.
Hayır, o da frosted.
Bu da üstlük şeyli. Glazed'li.
Şekerli. Şekerli. Baba bir gün seninle donut challenge yapalım baba.
Peki?
Ama bu çok yakındasın.
Yep. Çok Sevgili Ece, bize kaçmayın efendim. Efendim kaçmayın. Bize duygularınızı, düşüncelerinizi anlatın ne olur.
Bakın çok güzelmiş.
Amerika'ya nasıl geldiniz?
<laughs>
Ee, hangi yollarla Amerika'ya iltica ettiniz? Hı?
Dur dur dur. Yakından çekme, dur şöyle yapalım. Tamam. Bak şimdi <laughs> şöyle oldu.
Yakından çekme derken ben yakınlaşırım.
Ya yeter. Şöyle oldu. Bizim burada restoranımız var. O yüzden taşındık. Genel olarak bir cevap vermiş olayım. <laughs> Oo, annem ruj bakıyor.
İlk defa. Oo.
Annem ruj bakıyor.
Bunlar niye açık?
Bunlar açık.
Açık olmamalı halbuki. Değil mi?
Oo çok güzelmiş rengi.
Şöyle bakalım bana.
Ay. <laughs>
<laughs> Nasıl duracak?
<laughs>
Sana yakışmaz bu.
Baba ben sana söylerim istersen. Evde çok var.
Aa, hadi su alalım.
Four, five, five. Four, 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 five.
Aşkım şunlardan alın işte bak. Bunlar bedava. Almayanı dövüyorlar.
Resmen dövüyorlar. Almayanı dövüyorlar.
bir altmış sekiz ama ütü, ütü suyu gibi.
Babam babam <laughs> babam kameraman olmak için doğmuş.
<laughs> E zaten ben gazetecilik mezunuyum.
Öyle. Evet.
O yüzden e, yeni bir bilgi, evet çok yeni bir bilgi veriyorum.
Ha, bu da bu yeni bir bilgi bu arada.
Evet arkadaşlar, e, gazetecilik mezunuyum.
<laughs> Evet, babam gazetecilik mezunu. Bu ne? Uy.
Ece kapatayım mı artık, ister misin?
<laughs> Sen bilirsin.
Ben ben sürekli sürekli devam ediyorum.
Sen devam devam et. Sen devam edebilirsin.
Edeyim mi?
Ya şey güzel oluyor market turu. İstediler zaten.
Evet arkadaşlar, burası da içecek reyonumuz.
Bakın çok güzel.
Ve envai türde içecek var.
Denemek istediğim bir şey göstereceğim size bu. Bundan alacağım. Bakın bu.
Bir gün paran olunca alırsın kızım.
<laughs> Var param. Var param. Bak, bak, bak.
Tabii YouTube'dan geliyor. Oh!
Aa! Vanilyalı karamel latte. Karamel latte.
Bakar mısın şunların güzelliğine? Bak.
Bir de burada şey.
Şeylerin, şeylerin güzelliğine bak. Şişelerin güzelliği çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi
Bir de şey göstereceğim. Ee, almond milk yani badem sütü burada çok ucuz ve envai çeşit var. E, acaba sütler nerede? Ha, sütler o tarafta galiba. Aa, burada, aa, burada. Bir gel.
aş, aşkım yoğurt aldın mı?
Beyefendi, beyefendi. Ee, Lidl'dan almıştım. Sen seviyorsan onu da sevmiyorsun galiba.
Bak şu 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 şunu vanil ama vanilyalı.
<gasps> Bu değil mi? Çok güzel değil mi?
O vanilyalı değil de normali yok mu onun?
Whole milk'i yok galiba L'Oreal'in.
Yok. Ben normal bunun şeyini seviyorum. Dannon Dan.
Zenin.
<laughs> How you doing?
<laughs> Dur. Bir sevdiğim yoğurt zaten oldu. Home, e, Dan'ın al istersen.
Dannon. <laughs>
Dan'ın.
Dan, yok ya, Dannon'ı ne yapayım? Dannon bir de pahalıca. Pahalı canak.
Bunlar benim en sevdiğim yoğurtlar.
Bakın. Ha, çok güzelmiş.
Bunlar benim en sevdiğim yoğurtlar.
Al istersen.
Chobani. Çok güzeller. O kadar güzeller ki.
Hakikaten çok güzel. Çok görüntüler de çok güzel.
Değil mi? Baksana.
Şeker gibi valla. İnsanın yiyesi geliyor.
İçinde hiç şeker yok. Ama sen bunları seversin. Çok güzel bunlar.
Tamam.
Şuradan.
Fiyatını göster.
Güzel. bir doksan sekiz dolar.
bir doksan sekiz.
T L.
bir doksan sekiz T L.
Ay çok müzik var yine. Eyvah. Aa, yanlış
Yanlış.
Yandı.
Senin şeyin yok mu? Bademli bir şey. Badem sütlü bir şeyler dedin ya.
Ben badem sütünü aldım, yok sadece fiyatını gösterecektim onlara.
Ha. Ya şunun, şu kutunun güzelliğine veya şişenin güzelliğine bakar mısınız ya? Nasıl bir e, şeydir bu?
Çok güzel. Gerçekten. Al beni.
Dur, çekebiliyorum. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdi bunları böyle self checkout denen şeyde okutacağız.
Welcome. Your card has been accepted.
Babamın favorisini aldık.
Ama o kadar güzel ki. Hiç yedin mi ondan?
Hiç yemedim. Yeni çıkmış
Abi
Please remove the unscanned
o, ben görmemiştim.
şey gibi, tel kadayıf gibi biliyor musun?
item. Remember to always scan your item before
<laughs> Gerçekten mi?
Yemin ediyorum sütlü tel
placing it in the bag.
Doğru, tarçın.
kadayıf gibi. Evet, sütlü tel kadayıf gibi. Hele şeyli çileklisi
Doğru.
Please continue scanning.
çok güzel.
Ya bu sor- çok sorun çıkarıyor bu.
Çok, çok konuşuyor.
<laughs> Çok konuşuyor.
Please remove the unscanned item.
Gerçekten.
Remember to always scan your item before placing it in the bag.
Şöyle sepetimiz böyle görünüyor bu arada.
Please continue scanning.
Bayağı bir şeyler aldık. Ama evin ihtiyaçları vardı. Aa, sen bu tarafa doğru gelemiyorsun. Ara, şey poşetler orada.
Ha, poşetler kaldı.
Aa, poşetler burada.
Aa, aa.
Aa.
Of.
Sadece su aldık.
Şimdi onu bir onu bir kaldıracağım.
Şok.
İşte bu numarayla ben taşımıyorum.
Ne?
Çekeceğim numarasıyla taşımaktan da yırttım.
Aa, bak sen. Bak sen. Hiç olmadı ki böyle. Kandırdın sen bizi. Cancığım bizi kandırdın.
Ama ne yapayım aşkım? Ben o kadar çok taşıdım ki bugüne kadar. Siz Türkiye'de keyif yaparken.
Haklısın. Haklısın. Hadi versene biraz da ben çekeyim.
Hı.
Evet, bu videoyu da yine <laughs> açılışı yaptığım yerde videoyu kapatıyorum. Umarım çok severek izlemişsinizdir. Gerçekten editlemekten çok zevk aldığım bir video oldu. Retainerlarımdan dolayı garip konuşuyorum. Olsun, sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bye bye.